Bu ne lan?
Lengeri fötür şapka ha.
Ya bu ne lan?
O da lengeri fötür. Seninki biraz eskimiş ha.
Sen.
Ben.
Sen.
Ben.
Sen.
Ula ben.
Sen.
Ben.
Sen.
Ben.
Sen.
E ben.
Sen gelme ulan ayı.
Üç yüz. Üç yüz. Yüz.
Hepsi bu kadar mı kurban?
Evet.
Benimki niye ötekilerden eski?
Onlar sendikalı.
Ben de Haranlı ya.
Git ulan işine.
Gülüm!
Bırak! Öküz alır o parayla!
Gülüm!
Öküz it oğlu!
Gülüm!
Öküz alırım diyorum!
Lo bıraksana be!
Ne var ola içeride?
Aha böyle degirmik delik var.
İçinde ne var ola?
Bok var.
Siktir ola!
Aha! Götü yıkarsın.
Bütün köyün poku burada toplanacak. Köyümüzü pok basacak.
Yani şimdi ben girip sıçacağım, sonra sen girip benim pokumun üstüne sıçasan öyle mi? Ulan benimle eğlenir misin? Ula ağa pokunun üstüne pok olur mu la?
Tuh senin sıfatına ula puşt oğlu! Gösteririm sana gebe karın peşinden gitmesini.
Beni bu gavur acı kandırdı.
Hı?
Hani ya sağlamdı? Ben gebe karıyı ne yapacağım?
Ula gel buraya! Sen siktir ula! Bizi itin en iyi seni! Dur kaçma la! Kaçma! Aha kafası yarıldı.
Aney geldi.
Sıçam ağzına. Kaçıra?
Östüla, konuşmak yasak.
Sıçmak da yasak mı kurban?
Değil.
Yat da suratan sıçam it oğlu it.
Uh ey!
Ben yapmışım ağam, beni kovacak mısın?
Kovmayacağım ulan seni it oğlu.
Oyun kaç kaç?
Oy! O ne? Ulan dur! Ne yapıyorsun lan? Delendin mi? Hayvan ulan hayvan!
Bu suyun esansı eksik ağam. İtibarına gölge düşüyor.
Ulan ne yazıyorsun oraya hırbo?
Faşo ağa.
Paşa ne demek la?
Şey... Belem puşt gibin, ibne gibin bir şey yani.
Ulan sen!
Damat, çok şanslısın. Ama gene de benimle başa çıkamazsın. Ya Allah! Olsa olsa bir hırsızdır.
Çok haklısınız kumandanım. Bu bir hırsız olabilir.
Ee, ya da bir sapık.
E, evet. Komşulardan biri olamaz mı?
Yok sanmam.
Ben de laf olsun diye söyledim canım.
Hı hı. Hı?
Bulutlar.
Ne bulutları Ramazan Bey?
Hani böyle birbirine çarpar da şey olur ya canım. Hani ya canım?
Şimşek!
E, e, evet şimşek. <laughs> Bihter Hanım, sizi tebrik ederim. İşte ben de size karşı böyle bir şimşek aşkı başlamış bulunuyor. <laughs> Oh!
Bir şey oldu mu Ramazan Bey?
Yok canım. Birazcık götüm acıdı, o kadar. <laughs>
Doğru, bravo. Parola şey de evladım.
Neydi?
Canım ben sana söyledim ya.
Dur! Kımıldama! Üçe kadar sayacağım, çabuk parolayı söyle. Bir!
Parola şey...
Parola şey değil. İki!
Parola dur bulacağım.
Parola dur bulacağım da değil. Üç!
Ah buldum. Başak.
Bulamadın Şafak!
Şaban.
Ne?
Ben aşık oldum.
Bak canım kardeşim, ben de aşık oldum.
Ama benimki çok güzel.
Yok ya, benimki de çok güzel.
Ben aşkından öleceğim.
Ben de öleceğim.
Ama ben onsuz yaşayamam.
Sahi mi? Ben de yaşayamam.
Canım feda olsun Nigar'a.
Benimki de feda olsun. Eşol eşek, Nigar'a sulanamaz.
Muhterem hanımefendi.
Evet muhterem hanımefendi.
Buyurun.
Sen insan mısın?
Anlamadım.
Ne diyorsun lan?
Sen karışma.
Peki karışmam. Sen insan mısın?
Sana insan diyenin gözü çıksın.
Aa, bana mı?
Ramazan, karı bizi dövecek.
Karışma dedim ya.
Benden günah gitti. Sana insan diyenin gözü çıksın. Şu haline bak. Ne biçim karısın lan eşol eşek.
Şaban kendine gel.
Tutma beni, çok iyi gidiyorum. Evet, sen insan değilsin, olamazsın da zaten. Hıyar gibi bir karısın. Ramazan.
Efendim.
Peki bu insan değilse ne oğlum?
Oğlum lafı bana bırak. Sen bir meleksin melek.
Ha evet, melek melek sen. <laughs> Ah sen.
Allah!
Allah!
Gül gitme be!
Kime diyor be?
Gel!
Evet ben. <laughs>
Hayır!
O elindeki ne?
Ne bileyim ben.
Aa, elmas! Elmas! Elması buldum! El... Ne işi var lan sende?
Bilmem.
Nasıl bilmezsin?
Bilmiyorum.
Kendini tanımıyor ha?
Haberim yok. Görmedim.
Eşol eşek, it oğlu it!
Cekete bakmadım ki. Ne yapıyorsun be?
Nasıl bilmiyorsun? Çeki mi? Teslim ol hırkız!
Bundan sonra Ali Beyköy hattında çiçek yapmasın da minibüsü çalışacak. Herkese benden çay. Ulan yavrum Abbas be.
Yaşa be, herkese çay ver!
Ben istemem.
Peki. Şakir'e çay yok.
Ne demek Şakir?
Adını mı değiştirdin?
Sen bana nasıl Şakir dersin lan kelek?
Ne diyeyim? Mesela Mahmut mu diyeyim? Şakir.
Paraya.
Utanmaz rezil! Alçak namussuz! İbret ol!